Niye var şekerli leblebi?
Arkadaş şeker leblebi dediğin şey insanlığa hiçbir katkısı olmayan, kimsenin kuru yemişçiye gidip de ben şekerli leblebi istiyorum deyip almadığı sikim sonik bir leblebi.
Sadece şey, bir mixlerin içinde çıkıyor şey, e, karışık kuru yemiş falan.
Hmm. Ya işte leblebi ne bileyim ya. Mesela ben kavrulmamış leblebi de hiç sevmem.
Öyle bir şey mi var amına koyayım?
Evet.
Nohut lan o.
Üstünde siyah benekler olan bir tane leblebi var ya.
Tamam, beyaz leblebi. Sert mi?
Bak kardeşim yok. Üstünde siyah benekler olan böyle ağzında daha çok toz olan leblebi var ya.
He şey yumuşak.
O çifte kavrulmuş galiba.
He.
Öyle bir şey. Öyle bir sikim. Ama mesela şey var. Tuzlu leblebi diye bir şey var mesela.
Beyaz mı?
Yok. Sarı. O çok kötü bir şey bence mesela. Hatta bence beyaz leblebi de bok gibi bir şey abi.
Bak leblebi dışı böyle hamur gibi bir şey var ya. Az önce yedik ya bunu yuvarlak.
E onu severim bak.
En güzel onlu.
Onu ben de yerim.
O güzel, ben de çok severim. Ya bazen böyle çikolatayı mikolata sarıyorlar. Çorum'dan getiriyorlar tabağa çıktı.
Boş yapma oğlum ya.
Boş
Çikolata leblebi mi sardılar ama.
O dışı hamurumsu olan leblebi güzel.
İçin ama iyi.